Arkadaşlar, arkadaşlar inanılmaz yeni bir içerik. Milletin fanıyla hater'ını karşılıklı oturtuyorum, kapıştırıyorum. Sonra konuğumun evine geliyorum ki her konuğun evine gidemem.
Evet. Evet.
O gerginliği yaşayamam ama konuğumun evine geldim bugün Efe abi.
Hoş geldin, hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Sevgili Emre nasılsın?
Gerginim.
Bu influencer. Influencer içerik üretiyor. Eğlendirmek istiyor, beğendirmek istiyor. Bu fan. Takip ettiği influencer'ı çok seviyor. Ne yapsa beğeniyor, takip ediyor, destekliyor. O kadar tatlı ki. Bu da hater. Nefret ediyor. Influencer ne yapsa tiksiniyor. Bir daha üretmesin istiyor. İçeriklerini görmek dahi istemiyor. Engellemiyor ama yine de görmek istemiyor. Bayağı nefret ediyor ya. Kusacak bak, hareketlere bak. Şimdi bu ikili tartışacak, influencer ise bununla yüzleşecek. Hepsi Fan versus. Hater'da ve sözde Emre Uzunboy'da.
Ben şu an kendimi nedense senin o hater'ın gibi hissediyorum. Yani bilmiyorum.
Niye ya? Sen çektiğin için mi videoyu?
Ben çektiğim için ben tarafsız olmaya çalıştım elimden geldiğince.
<laughs> Aha. Merak ediyorum ya. İlla ki şimdi ben ne kadar oldu?
Bu kadar oldu.
beş senedir falan filan bu sektördeyim Berkcan'la birlikte. İlla ki birilerinin kalbini kırmışımdır. İmkansız kırmamış olmam. Hiç şey tribine de giremedim yani. Bir insan beni niye sevmesin falan filan tribine giremedim. İlla ki vardır sevmeyen.
Ama abi bir insan seni neden <laughs> sevmesin ya?
Vardır abi. Benim de mesela sosyal medyada şu an burada söyleyemeyeceğim ve hiç sevmediğim insanlar var. Anladın mı?
Bir tane kulağıma söylesene.
Ve <laughs>
Ne olur, ne olur bir tane kulağıma söyler misin?
videodan sonra söyleyeceğim. Hiç onları sevmemem için bir sebep yok. Antipatik geliyor sadece, anladın mı?
Okey, okey, tamam. Bana da gelenler var.
Yani bir şey batıyor. Beni de sevmeyen vardır. İzleyelim, görelim bakalım nedenmiş, ben de merak ediyorum. Bu arada e, pis, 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 bildiğiniz pis, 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 ne oğlum?
Bakalım, bakalım.
Bildiğiniz görsel var arkada. Benim yayın odamdayız. Yayın odamı bilenler Esra'yı da biliyorlardır zaten.
Evet, evet.
Esra da benim moderatörüm. Twitch'ten e, senelerdir benimle birlikte olan bir insan. O katıldı fan olarak videoya. Bakalım neler dedi. Ben Esra'yı...
Ben Efe abiyi aradım, dedim ki abi ben böyle bir içeriğim var.
<laughs>
Dedi ki bana bakkaldan ürün yollar gibi, dedi ki ben sana fan yollarım. <laughs> Bana moderatörü Esra yolladı. İyi ki de onu yollamış.
Esra'cığım çok tatlıdır. Benim sadece Esra'dan tek ricam şu oldu. Çok sinirlenme, çok kalp kırma karşındakini dedim ama ne yaptı bilmiyorum. Hadi hayırlısı bakalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, Esra ve Hamza. Esra Efe Uygaç'ın
<laughs> Fotoğraf seçimine bayıldım.
fanı olarak yanımızda. Kendisi aynı zamanda Efe Uygaç'ın Twitch moderatörü de.
Ay canım Eso'yu.
Hamza ise Efe Uygaç'ın hater'ı olarak burada. Kendisini ona yaptığı kötü yorumdan bulduk.
Geber.
Salak adam, çok aptalsın.
yüz altı hafta. elli ikiden iki yıl.
Ben önce şunu söyleyeceğim.
Hı.
O kadar çok hater'ını aradık ki. Gerçekten hater'ını aramak çok zor.
Gerçekten mi?
En sonunda Ekşi'ye girdik.
Aha.
Ekşi'de çünkü hani herkes hakkında biliyorsun kötü şeyler yazıyorlar.
Tabii tabii.
Bulduk, yazdık, içeriği anlattık.
Aha.
Adam dedi ki sen şimdi bana gel diyorsun, birini göm diyorsun. Benim buradan çıkarım ne, bana ne kadar vereceğim falan.
<laughs>
Seni gömmek için de birine bin lira veremem yani. Zaten sevdiğim birini gömdürüyorum. Yani bir de üstüne para veremem.
Bir de üstüne para ver. <laughs> Değil mi?
Instagram yorumlarında böyle arıyoruz arıyoruz. Herkes dayım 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 dayım.
Aha.
En sonunda biri sana geber yazmış. Ve bizi kırmayıp geldi. İnanılmaz bir şekilde yüzünü de kapatmak istemedi kendisi. Neden yüzünü kapatmak istemedi?
Gerek yok ya hani sonuçta şey olacak, e, yorum yaptığın zaman veya haterlık yaptığın zaman anonim olacak. Ya bil bari ben yaptım, direkt ben yaptım gör.
Ya aslında sen klavye delikanlılığı yapmamış oluyorsun.
Yok, klavye delikanlı
Net bir şey.
Bu arada çok ufak bir şey ekleyeceğim. Bence böylesi çok daha makul. Yani tabii ki korkusuz olmalı zaten, anladın mı?
Çok korkusuz.
Yani tamam, yaptığı yorum bir noktada raddeyi aşan bir yorum. Mesela geber yorumu, anladın mı?
Geber.
Ama yani bence biri hakkında olumsuz eleştiri yapabilmek çok yaygın olması gereken bir şey, anladın mı?
Kesinlikle.
Ya bu adamı mesela ben helal olsun derim.
Adam kendi hesabından geber yazıyor.
E, helal olsun, helal olsun derim. Çünkü en azından şey yapmamış yani. O sıfır takipçili saçma sapan bir hesaptan yazmamış yani.
Bir de teşekkür et abi geber yazdı.
Ya o kadar da değil, o kadar da değil.
Şekilde yaptım diyorsun haterlığımı.
değil. Yaptım yani, dürüst olarak yaptım. Söylüyorum da. Olacak birazdan da. Öyle.
Umarım burada kavga çıkmaz ve umarım keyifli dakikalar olur diyeceğim ama.
Yok, öyle biri değilim.
Şimdi ben öncelikle hater'a hamlemi yapmak istiyorum.
Tabii.
Şimdi
Sen niye bu kadar gerginsin?
ben o... <laughs> Hayır bak. <laughs> Bir dakika. Şimdi masa şöyle ya.
Evet.
Masa şöyle. Esra hemen şöyle bir tane kapatacak gibi böyle bakıyor.
<laughs>
Ve ben çok gerginim. Çok.
Anladım.
Onu istiyorum. Şimdi Efe Uygaç'ı sevmiyorsun. Onu sevmemen için ilk neden ne oldu? Yani neyle başladı bu nefret, haterlık?
Ya bence kendisinin kendine özgü bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ne yok lan kendine özgü bir şey ben şimdi yanımda değil. Ne yok Hamza? Adam yayın açıyor ya.
Dur bir dinleyelim ya.
<laughs>
Merak, vallahi merak ediyorum. Dur bir dakika.
Sürekli başkalarının yanında geziyor. Ve bayağı itici buluyorum ama çok itici buluyorum kendisini. Mesela Instagram keşfette görüyorum, şey oluyor ya, kapat koyayım falan oluyorum direkt. Katlanamıyorum kendisine. Hiç, hem de hiç.
Ne diyorsun bu duruma?
Yani şöyle düşünüyorum. Sonuç olarak arkadaşlarıyla bir şeyler paylaşıyor ve ya yaşıyor ve paylaşıyor. Bunun arkadaş için ne sakıncası olduğunu anlamadım. Saçma bir düşünce
Şöyle, ben buna şöyle bir cevap verebilirim. Esra'nın demek istediği de o zaten. Ya ben hiçbir ortamda şeyden çekinmem. Şunu söylemekten hani e, ben yani Berkcan'la birlikte zaten insanlar tarafından tanınır hale geldim.
Hı hı.
Ki bence ünlü kelimesi de çok i- iğrenç bir kelime. Ben ünlü kelimesini de çok sevmiyorum. Tanınır hale geldim belli bir kitle tarafından. Bunu da her zaman anlatırken şey diye derim. Yanlışlıkla influencer oldum. Anladın mı?
Çok doğru, evet.
Çünkü benim arkadaşım tanınır oldu.
Hı hı.
Arkadaşım tanınır olduktan sonra arkadaşım beni çok seviyor ve benimle yaptığı makarayı çok seviyor.
Hı hı.
Ve bunu insanlara göstermek istiyor. Benden talep ediyor. Mesela şunu mu demeliyim yani? Berkcan, günün birinde Birisi senin yolunla tanınır hale geldiğimi söylemesin diye seninle video çekmek istemiyorum. Ve on altı yaşında diyeceğim bunu. Anladın mı? Ya gerçekten ben şöyle bir mutluluğa sahibim hayatımda. Mesela sen de dahil olmak üzere, anladın mı? Çevredeki çoğu insan sever beni. Anladın mı? Ya demek ki o insanlarla ortak bir paydada buluşabiliyorum.
Severim. Senin düşüncene göre başkalarının yanında takılıyor ve işte durmadan herkesten prim mi kasıyor aslında?
Hı hı. Evet aynen.
Peki senin için bir tane söylemeni istiyorum. Zorundasın gibi düşün. Efe Uygaç'ın en okey özelliği ne mesela?
Hiç yok diyecek değil mi?
Em, gelmiyor aklıma vallahi.
Yok mu?
Ya vardır da en okey özellik. Yayınlarıdır ya. Ya onları da kanser oluyorum da belli bir kısmına. Yayınları diyeyim yani.
O modere ediyor yayınları.
Belki Esra'ya da kanser oluyor da olabilir. Şeyler de var çünkü.
Muhtemelen bana da oluyor.
Ciddi misin?
Muhtemelen.
Seni de mi sevmiyor?
Muhtemelen sevmiyor. Yazdığın kötü yorumları, kötü yorumu aslında. Başka yazdığımı bulamadık ama yani bir kaldırdı.
Yok, Instagram kaldırdı.
Yazdın yani. <laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Instagram kaldırdı.
Peki belki de o Instagram kaldırdı sanıyor. Acaba sana kötü yorum at. Sende var mı öyle bu iş? Kötü yorum siler misin?
Hangisini sileyim? Yani hayır hayır.
Hayır, gözüne kestirdi mi peki atar mısın onu? Siler misin?
Hayır geliyor ki kötü yorum. Yani şey hani sen bulamadım diyorsun ama mesela tabii ki geber gelmiyor.
Ha.
Anladın mı? Ama kötü yorum geliyor yani işte. Birisi mesela atıyorum rahatsız olacağım bir şaka yapıyor. Silmiyorum ama yani. Ha bundan önce sildiğim olmuş mudur? Mutlaka rahatsız olup sildiğim olmuştur.
Ama Instagram kaldırdı dediğine göre çok kötü bir şey yazdı yani.
Yani Instagram kaldırdı.
Instagram niye durup dururken şey desin, yorumu kaldırın falan.
Instagram kaldırdılık bir yorum atmasına sebep olacak ne yapmış olabilir?
Ne yaptın ya? Abi sen bu çocuğa ne yaptın? Abi bu çocuğa ne yaptın?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Ben...
Bilmiyorum. Ne, ne demem gerektiğini bilmiyorum. Şok içinde izliyorum ben de.
Dur bir dakika. Biri bana bunu yazsa ben şöyle hissederim ama ben yine de yazıyorum diye mi düşünüyorsun yoksa ben bu herifi sevmiyorum. Çat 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 diye yazdım.
Ya direkt hani neden hatırlamıyorum, bir yer kan beynime sıçradı direkt. Ya geber artık lanet insan falan filan diye yazmıştım direkt. Öyle yani.
Evet, inanılmaz.
Cevap verebilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle düşünüyorum ben. Birini sevmiyor olabilirsiniz. Mizahından hoşlanmıyor olabilirsiniz. Size uymuyor da olabilir. Yani ama bu çocuk sonuç olarak bir, bir yere atom bombası bırakmadı. Onun gebermesini, ölmesini isteyecek biri olmanız beni üzdü sizin adınıza.
Ya tabii ki de ben de şunu da eklemek istiyorum. Hani onları yazdım ama şu an ölsün istemem tabii ki de. Hate.
<laughs>
<laughs> Hamza!
Hamza Brom. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Abi son anda kurtuldun.
Evet evet. Yani bilmiyorum. Çok ateş ya ateşli bir hater ama yani ben eminim ki ölsün isteyenler de vardır sosyal medyada nefret ettiği kişinin.
Muhakkak, muhakkak.
O yüzden bir yandan da teşekkür <laughs> ediyorum kendisine.
Artık istemiyor yani.
Tabii tabii evet.
Esra, Efe Uygaç'ın fanısın.
Ne yapsa Hamza'nın durumuna gelirsin? Yani senin için ne yapması lazım Efe Uygaç'ın? Ben artık ondan nefret ediyorum demen için.
Birazcık düşünebilir miyim? Farklı bir insan olsa artık sevmeyebilirim. Nefret edeceğimi sanmıyorum. Bu da şu şekilde anlatayım. Sadece insanlar okey desin diye eğer düşündüğü şeyleri söyleyemezse benim için bu kadar sevebileceğim bir insan olmak halinden çıkar.
Birinin fanı olmak seni kötü hissettirmiyor mu? Yani garip buluyor musun bunu? Ben Efe Uygaç'ı neden seviyorum aslında bu kadar?
Çünkü mizahı bana uyuyor. Takıldığı arkadaş ortamı kendi arkadaş ortamım gibi. Kendimi çok yakın hissediyorum ve bunun için izlemeye ve yanında olmaya devam ediyorum. Bana garip gelmiyor.
Sana da hater olmak garip gelmiyor mu? Birini izleyip geçmek yerine hater olmak garip. Bu arada kravatımı <laughs> aldım.
Kravatın çok hoş.
Ben yani kendimi birazcık Mehmet Ali Birand gibi hissettim. Gazeteci yazar.
Yakalarını iliklemen.
<laughs> Gazeteci yazar havası kattım.
Yani inanılmaz formalsın bu videoda. Ben çok beğendim bu tarzı.
Ve her bölümde böyle farklı bir kravat takmayı düşünüyorum.
Ee, o zaman buradan kravatçılara duyurulur.
Sponsor için e, duyurmak istedim yani.
Tabii. Tabii.
Garip gelmiyor mu? Ben niye bunu izleyip geçmiyorum demiyor musun?
Ya evet, bir yerden sonra takıntı da oluyor bu. Hani hani e, şey istiyorsunuz görsün, hani sizin şöyle söyleyeyim, ona kötü davrandığımı bilsin, onu sevmediğimi bilsin. E, ondaki sevmediğim hareketi düzelme, düzeltmesi için yazıyorum ama gördüğünü zannetmiyorum.
Bir araya girebilir miyim? Yani sonuç olarak sevmediğin, onun düzelmesi neden umurunuzda ki?
<laughs> Ben çok gerginim.
Yani sevmiyorsunuz, ilgilenmeyin ve bırakın gitsin.
Ama sevmediğim özelliklerini düzeltirse belki sevebilirim.
Yani siz sevin diye bir şeye çabalaması gerekmiyor ki.
Ama bu bir tek ben mi hater'ıyım? Başka hater yok mu hep? Bence var.
Yani hater tabii ki de vardır ama yani beş yüz bin kadar da seveni vardır diye
Bak.
E, tabii ki de yani sevenleri yüzde altmış ise yüzde kırk hater'dır zaten de.
düşünüyorum.
Vardır yani hater'da.
Yani seninle iletişime geçtiğimde, konuştuğumda ilk bana şunu dedin. Ben bir sürü kişinin hater'ıyım.
O bana da mantıksız geldi Esra gibi bu arada. Yani şu kısmı mantıksız geldi. Yani şeyi, ya ben mesela birini sevmiyorsam o şey gibi biraz sosyal sorumluluk projesi gibi anlatıyor ya. Hani sevmediğimi bilsin ve hareketlerini düzeltsin ve onu seveyim.
Evet.
Ama şimdi bu ne hareketi biliyor musun? Yani hani annemin babamın falan yapacağı bir hareket yani. Hani oğlum hareketlerini düzelt falan.
Hani bak üzülüyorum falan.
Ama ben e tabii ben şöyle bir şey var abi, sen ne biliyorsun?
<laughs>
Herkese kendimizi sevdirmemiz imkansız.
Mümkün değil. Çünkü onun istediği şeyi yaparsan sevenlerin belki istemediği bir hamle.
Abi überküloz gibi bir herifin hater community'si var ya.
Var mı öyle bir konu?
Ya var ya, Twitter'da sürekli linçleyen bir tayfa var überküloz'u. Adam überküloz da yani hani adam kendi kendine içeri... Bu sefer de ne diyorlar mesela adama biliyor musun işte? Aynen aynen çok düzgünsün <laughs> falan, anladın mı? Yani o yüzden imkansız bir şey. O yüzden zorlamamak lazım. Esra'nın da zaten sen sorduğunda şey dedi ya, Efe'yi ne yapsa sevmezsin.
Hı hı.
O da şey dedi ya, birileri onu sevsin diye davranışlarını değiştirirse sev. O adama kendimi sevdirirsem zaten.
Ama aslında e, o senin farklı biri olduğunu düşünüyor işte.
Anladım, anladım.
Kamera açıldı mı çok farklısın gibi ama değil.
Anladım.
Ama kanıtlanamaz da bir şey bu.
Bu arada ha yani.
<laughs> E, burada zaten haterlığını savunuyorsun yani.
Hı hı.
Sevmediğimi belli ediyorum diyorsun. Başka böyle en çok hater olduğun kişiler kim? En çok Efe Uygaç mı?
Onun daha üstünde bir haterlığın var mı?
Yo, Efe Uygaç. Ya Efe Uygaç da var da o abartılacak kadar değil mesela. TikToker'lar çok fazla var.
Kim mesela?
Mesela Cellat diyebilirim. Merve Bella diyebilirim. Ve daha birçok TikToker sayayım isimlerini yoksa?
De, yok canım sayfa da yani. <laughs> Neden sevmiyorsun? <laughs> Ben var ya orada altıma altıma s**ıyorum orada.
Yok canım sayma.
<laughs> Merve Bella, Cellat başladı o.
<laughs> Ama Doğukan hocamın da yani bir taste'i var, anladın mı?
Do Hamza. Abi daha çok sevmeyecek.
Ha, ha.
<laughs> Niye yapıyorsun böyle? Şimdi bu videonun altında da ikiniz de geberin yazacak.
Abi Hamza'yla <laughs> Hamza'yla Doğukan'ın da hiçbir alakası yok.
Hiç alakası yok.
Doğukan nereden kaldı bende? Biz seninle Doğukan diye bir şeyden bahsettik mi hiç bugün?
Hiç bahsetmedim.
Çok kötü o zaman.
Peki bu insanlara onu merak ediyorum.
Ya onlar gerçekten içerikleri çok boş geliyor.
Ha.
Ya ama şöyle bir şey de var aslında. Hani ben onların sosyal medyadaki yarattığı kişiliklerini sevmiyorum. Mesela aynı şey Efe Uygaç için de geçerli. Hani belki e, siz onu özel hayatında da tanıyorsunuz. Hani biliyorsunuz arkadaşı sayılırsınız gerçek
Abi hadi ben seni geçiyorum da. Cellat ne yapıyor ki adamcağız ya? Vallahi bak. Şu. Yapıyor, değişiyor. Nedir?
Şimdi o bana da çok garip geliyor mesela. Sosyal medyada yarattığı bir persona da yok ki.
Yok. Sadece geçiş yapan bir insan.
Yani, yani canlı yayınları vardır TikTok'ta.
Kişiliğini kimse bilmiyor gibi. Ha.
Oradan belki birazcık biliyorlardır ama benim atıyorum çektiğim bilimum videolar YouTube zamanında açtığım bin beş yüz saat yayın.
Hı hı.
Ben bin beş yüz saat yayın açmışım yayın hayatıma başladığımdan beri.
bin beş yüz saat ben yaşadım.
Ha, bir <laughs> saat boyunca insanlarla birebir iletişimde kalmışım, anladın mı? Yani benim sosyal medyada yarattığım kişilik okey, sevmiyorsun anladım. Buna da okeyim bu arada. Ama yani TikToker'ların dans içeriklerinden bir ha bir insanın kişiliğine dair nasıl soru işareti oldu bende işte.
Evet. Cellat sana ne yaptı? İnanılmaz.
Ben
Senin tam olarak önyargın ne şu an? Yani şimdi sen gerçekten tanısam seversin diyorsun. Severim diyorsun.
Hı hı.
Bu arada şöyle de bir şey var, çok ufak ekleyeyim. Bazı arkadaşlarım mesela biz Efe Show'u çekerken ben bana diyorlardı ki işte Efe Show'da çok ciddisin ve hiç kendin gibi değilsin. Anladın mı? Ama orada hani bir talk show, konuğum var, ağırlıyorum vesaire.
Bir de bir kamera gerginliği de. O işte bende de var.
Konuğum var, anladın mı?
Hı hı.
Memnun olsun. Hani ben davet etmişim, benim videom vesaire.
Hı hı.
Ama mesela Bu Ne Amk serisini izleyen herkes işte orada Efe'sin. Anladın mı? Yani hani birebir kendim olduğum bir seri de var aslında YouTube'da. Hani orada da sevmediyse muhtemelen realde de sevmez.
Sevmez işte, ben de onu dedim.
Ben ha işte.
Yani. Ee, kendi.
Twitch yayınları full kendi.
Yani aslında sen Efe Uygaç'ı gerçek hayatta da tanısan aslında izlediğin adamın aynısını göreceksin ona göre.
Ya ben e, Twitch yayınlarındaki haliyle gerçek hayattaki hali olduğunu düşünmüyorum. Çünkü hani bir yayın yapıyorsunuz işte hani bir belli bir sizi seven belli bir kitle var. Onlara hitap etmek zorundasınız. Onlar sizi seviyor ve siz de bu işi yapıyorsunuz sonuçta. Bak hani ben hiç şey demiyorum.
Yani sen Efe Uygaç'ı inatla sevmiyorum değilsin.
Ya o değil hani değişebilir, fikrim değişebilir, bunu da düşünüyorum ama hani kolay değişmez diye düşünüyorum ama değişebilirse neden olmasın?
Çok iyi. Peki fanı olduğun biri var mı aslında?
Orkun diyeyim.
Orkun Işıtmak.
Hı hı.
Senin ya ne fark var aranızda ki? Ne fark var ki? Bir, biri gidiyor Karadeniz'de mıhlama yiyor, öbürü ne güzel bilgisayardan, ne fark olabilir?
Kişisel bir tercih. Hiçbir şey diyemem.
Hiç, hiçbir şey diyemem.
Benim hater olma sebebim başka insanlardan prim kasarak e, gündeme geldiğini, ünlü olduğunu düşünüyorum. Benimki bu ki
Ya şunu anlamak lazım sadece. Başka birinden prim kasmak gerçekten benim o kadar umurumda değil ki. Ben zaten hani benim takipçilerimin bana attığı D M'den en çok gelen mesaj ne biliyor musun?
Hı.
Abi ne olur kendini at. Storiesi. İşte <laughs> yayın var storiesi. Anladın mı?
Hı hı.
Ben story atmayı unutuyorum. Ben her gece dışarı çıkan bir herifim. İşte kulüptür.
Gece hayatı olan bir insan.
Ha yani severim. Tanıdıklarım var. Onların yanına çıkmayı, gece dışarıda eğlenmeyi çok severim. Anladın mı?
Bilirim.
Böyle bir karakter.
Bilirim abim, bilirim.
<laughs> Yani hiç de atmam mesela.
Görüyorum hep.
Anladın mı? En son ne zaman mesela kulüp story at, kulüp storiesi attığımı gördün?
Hiç görmedim.
Görmedim.
Arkadaşlar ben Efe abi hep kulüpte gördüm ama hiç o gün story yani orada olduğunu belli ettiğini görmedim.
Ya Instagram'a son attığım post Berkcan'ın Aqua Floria konseri.
Evet.
Yani ha, biliyorum.
Ben o gün oradaydım ha.
Son attığım post bu. Belli amaçlar doğrultusunda kullanıyorum. Hani yayınımı izlemek isteyenler story'me bassın.
O kafa.
Ha.
çoğunluğu böyledir.
Başka insandan kastın kim?
Ya Berkcan Güven, daha kimi söyleyebilirim yani? Adam gitti Ronaldo ile video çekti. Berkcan Güven olmasa Ronaldo yanına yaklaşamazdı. Yani bu
Yaklaşabilir miydin abi?
<laughs> Yaklaşamazdım.
<laughs>
Ama zaten Berkcan'ın hep söylediği şey de şudur. Ee, biz bu ne amk diye bir seri yaptık ve bu bizi Ronaldo'nun yanına taşıdı der.
Hı hı.
Tabii ki Berkcan'ın bunda bireysel emekleri, bireysel kanalını büyütmesi, bu ne amkın da ilgi görmesinin sebebi neticede onun yaptıkları. Ama bunları bu ondan geldi, bu ondan geldi, bu ona bağlı diye birbiriyle bağlarsan bizim Berkcan'la çocukluğumuzda arkadaş olmamıza bağlanıyor konu. Anladın mı? O yüzden saçma sapan bir yere gidiyor. Kader beni oraya doğru yönlendirdi, ben de oraya doğru gittim. Bu arada gerçekten yani çekmesem de olurdu, benim hayatıma ne faydası oldu desen arkadaşlarıma hava atıyorum işte. Diyorum Ronaldo ile videom.
Ama çok havalı.
Ya tamam havalı ama Berkcan'la çok güzel bir anımız oldu. Çok yakın bir arkadaşımla çocuklarıma, torunlarıma anlatacağım bir hikayem var.
İzleteceğim bir de.
Ha aslında bayağı da süper bir şeymiş.
Anlatması falan var. Va- <laughs>
Çekmesem de olmazmış. <laughs> Bir de Ronaldo bir futbolcu olmaktan öte biz Berkcan'la video çektiğimizde şöyle bir title vardı Ronaldo'nun. Dünyanın en ünlü insanı. Hala öyle.
Onun karısı Georgina ne ya? Netflix'te izledin mi belgeseli? <laughs> İzledin mi Netflix'te?
Bu yorum nereye gidecek? İzledim.
Abi böyle bir hayat olamaz ya.
Ha o anlamda. <laughs> Ben bir anda şöyle gece ayıp olacak diyecektim şimdi.
O <laughs> anlamda canım. Yok canım.
Adamla video çektik.
<laughs> Yazacak değil mi diye şey yazacak.
Bu adamın George'una da ne ya?
Hey man falan diye batıyor.
<laughs> Hey man, I watched your last video with Emre Uzunboy.
<laughs> Bir de aksanlı yazıyor.
yani bunda bir hemfikir olalım. Benim için öyle. Tabii karşı taraf çürütecektir bunu ya da reddedecektir, o ayrı.
Olabilir mi?
Yani şöyle düşünüyorum. Sonuç olarak biriyle arkadaşlık yaparken yani ünlü olacak mı? Çok iyi içerikler üretip Ronaldo ile buluşacak mı falan diye arkadaşlık yapmıyorsun.
<laughs>
Ve zaten böyle bir arkadaşlığa da başlamadıkları için söylediğiniz bana çok saçma geldi. Ama tamamen kendi düşüncem. Saygı duyarım ya.
Peki sence Efe Uygaç şey bir insan mı? Berkcan Güven'i gerçekten sevdiği için mi arkadaşı acaba, yoksa aslında
Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Sence öyle mi? Sen sevdiğin için mi arkadaşsın?
Nasıl yani?
Abi bilmiyorum. Çıkar ilişkisi var mı?
Bana mı soruyorsun?
Evet, sana soruyorum. <laughs> Gerçekler gün yüzüne çıksın.
Şimdi şöyle anlatayım sana Emre. Ee, sen yabancı değilsin. Biz on üç on dört yaşındayken ben bunu gördüm. Bizim okula gelip gidiyordu. Bir tane arkadaşı vardı bizim okulda. Lise birim. Gördüm. Dedi bana ben dedi hafiften dedi üç D design falan. Kendi kendine bir şeyler tasarlıyor. Karikatür marikatür yapıyordu. Bir de SmackDown sayfası vardı on bir bin üyeli.
Facebook'ta.
Aynen.
Evet.
O Facebook SmackDown sayfasını duydum. Dedim bu çocuk ileride banko bir yere gelir. Dedim benim bu çocukla acilen şimdiden başlayayım. yirmi dördüme yirmi beşime yatırım olsun dedim.
Ona yanaşıyor mu diye düşünüyorsun.
Bence ikisi de hani hem ikisinin de işi gereği birbirlerine karşı prim yaptıklarını düşünüyorum. Hem de aynı şekilde eee, arkadaşlık da vardır ya.
İnanılmaz.
Ucundan bir vardır.
Şimdi çok kritik bir sorun var. İnanılmaz şey bir durumdasın yani. Sıkışık bir durum.
<laughs> Diğer seçenek kim? Kurtaracağı.
Seçenek yok, sensin sen.
<laughs>
Yani ya kabul, ya kabul edecek senin gelmeni.
Diğer seçeneğe keşke Hitler'i falan koysaydın. Ne derdi çok merak ediyorum. <laughs>
Şey muhabbet değil mi? İki kurşunu da sana sıkardım muhabbeti.
Evet evet.
Böyle ne yapacağını bilemediğin bir an.
Hı hı.
Ve sana yardım edebilecek tek kişi şans eseri geber dediğin efe uygaç. Kapıdan girdi. Dedi ki ben sana yardım.
<laughs> Bu fotoğraf.
<laughs> Bu fotoğraf
Bu fotoğraf.
edebilirim Hamza.
Hı hı.
Ne dersin?
Yardım etmesini isterim tabii ki normal olarak.
Ama nefret ettiğinde söylersin.
Nefretim o anda geçer büyük ihtimalle.
Ha, yardım ettiği için.
Tabii canım.
Efe Uygaç. Ne? Ben çok ab- abartı bir cevap beklemiştim.
Bu soru bu soru hiç realistik bir soru değil ama ya.
Çok mantıklı bir cevap.
Hayır, adam realistik bir adam.
Evet, tabii ki yani.
Saçmalamamış yani.
Aynı soruyu sana yönelteyim.
Tabii.
Sevmediğin influencer'a X diyelim, tamam mı?
Okey.
Ama nefret et, en nefret ettiğin.
Okey.
Çok sıkışık durumdasın yani.
Evet.
Baya kötü.
Evet.
Ya o seni kurtarmaya gelecek ya da Norapella falan gelecek yani.
Tamam.
Hangisi gelsin?
Kanka hepsi gelsin.
<laughs>
Bak oğlum beni kurtaracaksa benim niye umurumda olsun ki?
Doğru. Ne yapsa seni kazanabilir.
Öyle de demeyelim de.
Sosyal medyada ne yapsa seni kazanabilir yani. Canlıda tanışmadın hiç ama sosyal medyada hani birinin yancısı şu bu falan diye düşünce
Hı hı.
Sosyal medyada kimseyle görüşmeyip kendimi eve kilitlersem Hamza'yı kazanabilirim galiba.
<laughs> kimsenin yancısı olmaz. <laughs>
Ya nedense bana özgün gelmiyor. Yani e, kendi yayınları da olsa hep bir şey ya. Nasıl diyeyim, hep koltuk başındasın, kalkmıyorsun. Yani hep tepki çekiyor. Yanlış mı biliyorum? Çoğu zaman
Emre yakıştı mı şu video sana?
Neden hep tepki çekiyorsun? <laughs>
<laughs> Yakıştı mı şu video sana? Tepki videosu çekiyoruz şu an.
Ben bak tepkime bak.
hani Twitch e, Twitch yayınlarında başka şeylere tepki veriyor değil mi?
Evet, yapıyoruz bunda.
Ya bu da aslında bir tepki içeriği ama <laughs> ben
Ama tamam da Twitch şöyle bir kategori ayırmış. Just Chatting. Eski ismi de E, I R L. Sen videoyu izleyip tepki verebilirsin. Sana bunu Twitch vermiş zaten. Yani orada oturup
Koskoca Jeff Bezos vermiş sana bu özelliği yani.
Tabii yani bu hak verilmiş. Ama tabii ki antipatik de gelebilir. Ne diyeyim abi? Ne diyeyim yani ben gerçekten kendince bir doğruluk payı vardır, anladın mı?
Var.
Tutulmuştur bir yerden yani.
Bir kere şeyi görmüştüm. Kendisi e, Avengers Infinity War biliyorsunuz.
Evet.
E, Avengers Infinity War'da Infinity
Neyde?
Avengers Infinity War.
Ha evet.
War'un fragmanı, e, fragmana tepki veriyordu.
Evet.
Yemin ederim o fragmana tepki veriyordu. Fragmanı hala izlemedim. Koyu bir Marvel fanı olmama rağmen.
Sen <laughs> bak bak soruma bakar mısın?
Kanın dondu değil mi? <laughs> Tepkiyi mi izlemedin, fragmanı mı diyeceksin?
Evet. Tepkiyi mi izlemedin, direkt fragmanı da mı
<laughs> Ve cevap fragman.
O fragmana tepki veriyor diyor, fragmanı izlemedim.
izlemedin? Ciddi misin?
Ciddi.
Filmi izledin mi bari?
Filmi izledim, fragmanı
Yani Marvel'a vurduğum büyük darbe.
Bir soru bence.
<laughs>
Yani Kevin Feige böyle hani neden anladın mı?
Yamulmuştur şu an.
izlemedim.
İnanılmaz bir nefret bu. <laughs> Şey var ya aslında yani ya aslında ben tabii ki taraf tutmuyorum. Ben de Efe Uygaç'ı şu an sevmiyorum ve ne seviyorum yani ortadayım, Joker'im gibi düşün. Abi yanlış anlama şimdi yani.
Tamam, objektif haberciliğine bir şey demeyeceğim. Sen burada kanın donmuş senin.
Bir de biliyorsun benim Marvel sevgisini yani bak hala ağlayacağım şu an ya sinirden.
Aha. Karşılaşmıştık. En son nerede karşılaştık biz seninle? Batman'da mı?
Batman'de o Marvel değil ama yani.
Yok, D C'di o, doğru.
Hiç.
Etkilerinin nesini çok kızarıyor diye mi? Yine objektif haberciliğimle kızardığı için mi sevmiyorsun?
Acaba ya buna ne cevap verecek çok hayır demiştir yüksek ihtimalle ya.
Ya çok kızarıyor.
Yüzü falan kızarıyor diye.
Gerçekten
<laughs> Bak yani çok kızarıyor.
O bir.
Bir, devam.
bana itici geliyor ama dediğim gibi gerçek hayatta
İtici.
İki.
tanısam belki bu fikirlerim değişebilir.
Üç.
Sesi bile beni rahatsız ediyor.
Bu ses onu rahatsız etmiyor. Bu ses ediyor.
Sesime ilk kez kötü bir yorum aldım.
Ben yani evet ses ben de beklemezdim ses.
Benim sesimi de severler böyle. Nasıl söyleyeyim yani hani. Ya hiç daha önce hiç yani ha seviyoruz da demediler de daha önce hiç sesime beni çok rahatsız etti sesin diye bir yorum almadım.
Hayır, seviyoruz da dememişlerdir ama sev...
Hani ne alaka diyeceksiniz ama beni rahatsız ediyor. Gülmesi, sesi, konuşması, ondan tiksiniyorum diyeyim yani.
Evet. Şey söylemek istediğim bir şey var.
geber yazılması bana inanılmaz garip geldi.
O gebere kilitlendi.
Çünkü o birisi, yani bir canlı ve sen onun sadece sevmediğin için sana
Bir canlı.
Bir canlı.
Nefret etmedir ama bir yere kadar. Mesela şu an öyle değil. Hani şu an nasıl biliyor musunuz?
Bir duygun yok mu? Şu an Avengers Infinity War çıksa yine te- <laughs> ben ya ben Avengers'a kilitlendim ya.
Şu an hı hı.
Ya neden izlemezsin? Tepki verse. Şu anki sen yine fragmanı izlemez mi?
İzlerim. İzlerim.
Ya izler.
İzlerim ve şu an şey ya hani mesela şey değilim hani ölsün, gebersin, yok olsun, toprağın yedi kat altına girsin falan, hiç öyle bir şey.
Değişti diyorsun. Bir anda gelse peki şu an Efe abi. Kalkıp gider misin aslında?
Şu an hayır, kalkıp gitmem. Mesela karşımda moderatörü oturuyorsa aynısını yüzüne de söylerim.
Efe abi falan. <laughs> Ee, son olarak Reaksiyon almayan bir şaka oldu.
E, evet.
<laughs> Hem burada almadı hem orada almadı.
Ve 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 lüzumsuz bir şekilde adamı gerdin. <laughs> Yani.
Ama ben bu şakayı şöyle düşündüm. Hem o an alacak hem Efe abi de izlerken <laughs> kesin güler dedim ben bu şakaya. Beni bir tık kırdı. Şu anda biliyorsunuz Efe Uygaç sizi izliyor. Ne tepki verdi hiç bilmiyorum. Yani daha çünkü gitmedi kendisine görüntü. Var mı söylemek istediğin bir şey? Ya senden en son alacağım söyle.
Diyecek ki büyük ihtimalle niye bu kadar ciddi ciddi cevap verdi? <laughs> Oturup diyecek.
Evet.
Biraz gerildim ama Efe'yi çok seviyorum. Hayatımda olduğu için de çok şanslıyım. Chat'ini de çok seviyorum. Yani mutluyum. Umarım bu arkadaşlığıma devam edebilirim. Başka da söyleyecek bir şeyim yok.
Bu kamera Efe Uygaç.
Öncelikle bu parta geçmeden evvel Eso'yum. Ben de seni seviyorum. Beni kırmayıp e, bu çekime de katıldığın için, e, Emre Uzunboy'un kanalına konuk olduğun için, sırf ben rica ettiğim için, Emre'yi de kırmadığın için çok mutluyum.
Ben çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz. Daha iyi bir fan bulunamazdı diyorum.
Süpersin Eso'yum. Teşekkür. Şimdi dinliyorum Hamza Bey.
Öyle hayal et yani. Evet.
Sevgili Efe Uygaç, farklı oyunlar çekebilirsin. Korku oyunu izlemeyi çok seviyorum. Bunu sana önerebilirim ya da vlog çekebilirsin.
Hamza'nın hatırına korku oyunu oynar mısın bir yayında?
Oyun zaten şey yakın zamanda oynayacaktım. Hamza, Devor oynayacağım. Tamam mı?
İzle Hamza.
Yani bunları da çok seviyorum.
Bunları yaparsa daha çok sever misin Efe Uygaç'ı?
Daha çok severim, samimi söylüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları yapacağız biz zaten. Yayın akışımızda var.
Çok güzel. Mesela Efe Uygaç şu an <clears throat> Uncharted oynasa Uncharted'ı bir daha oynamam demiyorsun değil mi?
Hmm.
Yok,
<laughs> ben, ben bu ben biraz daha zorladım hani acaba son anda yok ya oynamam falan der mi diye.
Orada da bir şey diyecektim.
İnanılmaz bir nefret.
Ay tamam o zaman.
asla öyle bir şey yok.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Efe Uygaç'ın fanı Esra, hater'ı Hamza, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Sözü e, Efe Uygaç'a ve kendime bırakıyorum. Çok garip bir şekilde çünkü biz izliyoruz bunu çok.
Yayın aç, yayın.
Hamza'ya da bu arada teşekkür ederim.
Hamza'ya da teşekkürler bu arada. Videonun başında da söylediğim gibi söylediğin şeyin her ne olursa olsun söylediğin şeyi desteklediğim için değil ama bir şey söylüyorsan arkasında durmak.
Kesinlikle.
Benim kitlemden falan filan beni seven insanlardan da hani ne bileyim bazen şey yapıyorlar işte. İşte bir program izliyoruz, gidip oradaki adamın stalk'la Instagram'ını buluyorlar.
Hı hı.
Anladın mı? Hamza'yı lütfen de kimse hani rahatsız etmesin.
Hı hı.
Çünkü neticede öyle düşünmüş ve ve bu fikrin arkasında durup bir de bu videoya katılıp bir de burada söylemiş.
Ve dürüstçe söylüyor çocuk.
Çok teşekkür ederim bu videoya katıldığı, bana da böyle bir tecrübe yaşattığı için.
Arkadaşlar, e, takipleştiklerim şova tanıdığım için alamadığım dostlarımla çektiğim bu içeriğimin <laughs> birinci bölümünün sonuna geldim. Efe abi birinci bölümü almayı çok istiyordum. Çünkü bu bir reaksiyon içeriği ve reaksiyon işinin YouTube Türkiye'deki Önde gelen isimlerinden, <laughs> duayenlerinden.
<laughs> Eyvallah. Böyle bir title çıktı.
Yürüyen tepki.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Abi geldiğin için, ben geldiğim için <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ee, bu içeriği şenlendirdi.
Bayağı uğraştın bu arada.
Bu içerik üç ay falan sürdü bu arada, bu içeriği çekmek yani.
Ha. Hem hater'ı buldun, hem Esra'yı ayarladın, hem stüdyoyu ayarladın, ikisini ortak saat ayarladın. Bunu çektin. Bir de benden gün bekledin. Benim evime geldin. Bunu çektin. İnanılmaz bir efor. Ben teşekkür ederim bu güzel içeriği benle birlikte yaptığın için.
Birinci bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ben çok mutluyum şu an bu içeriği tamamladığım için ilk bölümü.
Ben de çok mutluyum. <laughs> Ben de bunu muhtemelen yayında izliyor olurum.
Yayına bir şeyler.
Yayındakiler de şu anda bunu izledikleri anda yayına Emre kalp atarlarsa chatten Emre'ye ben de story atar selam gönderirim. Öptüm.
Aa, hadi öpüyoruz, bay bay.
Bay bay.